A Milli Kadın Voleybol takımımız 2023 Avrupa Şampiyonası finalinde Sırbistan'ı 3-2 yenerek şampiyon olmuştu. Tüm Türkiye'de olduğu gibi Edirne İl Genel Meclisi'nde de Filenin Sultanları tebrik edildi. Bugün gerçekleştirilen meclis toplantısında gündem dışı söz alan AK Partili meclis üyesi Melek Uzgör, büyük başarı nedeniyle Filenin Sultanlarına teşekkür etti.
Aslında bugün Edirne İl Genel Meclisi kadını olarak iki bayan burada görev alıyoruz biz yaklaşık 4 yıldan beri. Ama Edirne'nin sesinde iki kadından biri olarak Cumhuriyet tarihimizin 100. yılına denk gelen voleybol takımının coşkuyla bize kazandırdığı sevinç hakkında birkaç bir şey söylemek istiyorum. Cumhuriyetimizin 100. yılında Türk kadın sporcularımız ülkemize büyük bir gurur yaşattılar. Türkiye Milli Kadın Voleybol takımımız Milletler Ligi'nden sonra Avrupa Şampiyonası'nda da altın madalyayı kazanarak yüreklerimizi coşturdu. Aynı yıl içerisinde 100 metre tüpsüz dalışta Şahika'nın, Dünya Paralimpik Yüzme Şampiyonası'nda ikinci olan Sümeyye Boyacı, Dünya ve Avrupa Şampiyonaları Buse Naz Çakıroğlu ve Buse Naz Sürmeli, Milli Tekvandocu Nur Tatar Askari'nin olimpiyat madalyaları, Avrupa Artistik Jimnastik Şampiyonası'nda gümüş madalya kazanan Göksu Uçtaş Şanlı, Dünya Şampiyonu güreşçi hemşerimiz Yasemin Adar, Ay Yıldızlı takımın kaptanı Nevriye Yılmaz'ın tarihi başarıları, Dünya Tekvando Şampiyonası'nda altın madalya kazanan İrem Yaman ve tenisçi Çağla Büyükakçay'ın olimpik temsili hepimizin yüreklerini coşturdu. Ayrıca Türk Silahlı Kuvvetleri'nde ilk kadın general hanımefendinin de göreve gelmesi ayrı bir başarı olarak kayıtlara geçmiştir. Son yıllarda her alanda olduğu gibi spor alanında da Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın gerçekleştirdiği, AK Parti hükümetimizin spor alanında gerçekleştirdiği yatırımların etkilerini açıkça görmekteyiz. Bu önemli başarıların gerçekleşmesinde başta Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan, değerli bakanlarımız ve tüm milletvekili arkadaşlarımıza sonsuz ve gönülden sevgilerimizi sunarız. Güçlenen Türkiye ile tüm bu başarılar Türk kadınının gücü ve azmini sergilemektedir. Evet, biz güçlü Türkiye'nin güçlü kadınları olarak atalarımızın destanı ile gurur duyan güçlü Türk kadınlarıyız. Ve şunu unutmayın, biz kadınlar asla pes etmeyiz. Cumhuriyet'in 100. yılında çok yakıştınız, 41 kere maşallah. Yaşattığınız gurur için hepinize sonsuz teşekkürler. Türk kadını böyledir işte. Kadınlar bitti demeden bitmez.
Sizleri tebrik ediyor, başarılarınızın devamını diliyorum. Edirne'den de sevgi ve selamlarımızı gönderiyorum.
CHP'li meclis üyesi Çiğdem Gegeoğlu da çok gururlandıklarını ifade etti.
Öncelikle tabii Sayın Meclis Üyemiz Melek Hanım'ın dediklerine canı gönülden destek olmak mümkün değil. Hakikaten çok gururlandık, çok sevindik. Ama hep söylediğimiz gibi atamın kızları 100. yılda görevlerinin başında ve dediği gibi asla ve asla da vazgeçmeyecekler mücadeleden.
Elhamdülillah.
Ama tabii gene içimizi burmakta da mücadele eden bir grup zihniyet vardır. Onları da burada anmadan geçemeyeceğim. Maalesef ne yaparlarsa yapsınlar bu başarıyı Türk kadınının gücünü, Türk kadının azmini ve Türk kadınının ülkesine değer katmak adına verdiği mücadeleden vazgeçiremeyecekler. İstedikleri kadar uğraşsınlar, ne derlerse desinler. Kupayı kabul etmiyoruz'a kadar götürdüler ama biz de onları kabul etmiyoruz. Çok teşekkür ederim hepinize.